Bir gece dükkandan dışarıya bakıyordum. Dışarısı karanlıktı. Almanya'da oldu. Galeri dükkanındayız. Arkadaşı beni oraya çağırmıştı. Orada buluştuk. Çıkacağız. Tam çıkmaktayız. Şu arkamız yazıhane. Dükkanın ortasındayız. Galeri. Şu karşıki duvar. Şu duvar, şu. Üçü tamamen cam. Dışarısı zifiri karanlık. Salon, lamba yanıyor. Biz ortadayız. Karşımda duruyor. Ona bir baktım ki şu arkamız var ya, arkamız orada gördüm. Otomatik olarak. Karanlık kendisi ayna olmuş. Burası oraya taşınmış. Bak ne gördüm. Bir gece dükkandan dışarıya bakıyordum. Dışarısı karanlıktı. Dükkanın camı ayna olmuş. Haberim yoktu. Cam olduğunu bilmiyordum. Benim arkamı gösteriyormuş. Ben bilmiyordum cam olduğunu. Dükkana yeni girdim ya, şuradan girdim. Şuranın da cam olduğunu bilmiyordum. Konuşmaya başladık. Baktım ki oho, dolaplar falan hepsi var. Benim arkamı gösteriyordu. Anlıyor musunuz böyle tasvirimi? Karşımda adam duruyor. Mesnevi'den anlatacağım şimdi. Karşımda adam duruyor. Burada benim şurası yazıhane malzemeleri, orası cam, dışarısı karanlık. Bu otomatik olarak oraya taşındı mı? Ben onunla konuşurken baktım, Allah Allah. Bütün o buradaki her şey orada gözüküyor. Ama burayı da fazla bilmiyorum. Yeni girdim ya. Benim arkamı gösteriyormuş. Arkamda olanları önümde oluyormuş zannettim. Bir baktım ki arkamda cereyan eden hadise önüm gelecek olmuş. Orası geçmiş. Ön taraf ne? Gelecek. Ben ona doğru giderken meğer geçmişime yaklaşıyorum. Şöyle diyeyim. Şimdi istikbal hale uğruyor. Mazi dökülüyor ya. Dökülmüyor mu? Biraz ne oldu ya, uyuşmuş musun biraz? Bak, istikbal hale uğruyor. Maziye dökülüyor. Tamam. Peki bizim yaptıklarımız mazi değil mi?
Geçmiş mazi. Mesela, he?
Ona göre hal oluyor.
Tabii bak şimdi. Seni mesela Ümraniye'den geldin. Mazi değil mi orası? Peki Allah sana haşirde gösterecek mi onu?
Evet, o zaman istikbal oluyor.
Ha, peki senin Ümraniye şu anda geçmiş. Ama onu haşir meydanında sana göstereceği için senin geçmişin öne atılmış olmuyor mu? O zaman sen geçmişine gidiyorsun. Geçmişine gidiyorsun. Ona yaklaşmak istedim, arkamdakilerden uzaklaşmış oldum. Bir baktım bu yazan orada ya. O bir baktım orada şey var, su falan vardı. Ulan su alayım dedim. Ona doğru gitmeye kalktım. Baktım ki uzaklaştım. Asıldan uzaklaştım. Gittim ona, hani serap var ya. Gittim ona baktım belirli bir mertebe kafam yerine geldi. Bir baktım ki değilmiş. O kadar aldanmışım ki aslıma dönseydim, arkama dönseydim iki adımla alacaktım o şişeyi. Ama onun görüntüsünü aslı zannettim. Önümde olduğu için. Ona gittim. Meğer aslıdan uzaklaştım. Buna sonradan muttali oldum ve hayretler içinde kaldım. O anda kaldım. O anda kaldım. Dünya da aynen buna benziyor dedim. Dünyaya yaklaşmak istersin. Yaklaştım zannediyorsun. Oysa ondan uzaklaşıyorsun. Dünya buna benziyor. Mesnevi'de geçiyor değil mi? O büyük zatların diyor timsalleri ayna gibidir. Şey diyor, istikbal mazinin aynasıdır diyor. Öyle değil mi? Neyse, ne anladınızsa. Ama o yaşanır be Murat. O kadar etkilendim ki yazdım ben bunu. Bir baktım ki asıldan uzaklaştım. Dünya nedir? Asıl değil, fotokopi. Ne kadar fotokopiye aslına yaklaşırsan zannediyorsun.